Ne dediler?
Konuştuğumuz gibi. Fatma abla, biz gidiyoruz.
Eve gittiğimde çok soru sormayacağım. Uslu duracağım. Eğer siz kavga ederseniz üzülmeyeceğim. Çünkü dede biraz değişik birisi.
Sadık geldi kız, Sadık!
Ne? Tamam.
Baba, Sadık gelmiş.
İyi bok yemiş.
Bir kere gittin sen buradan Sadık. Bir kere. Bir daha olmayacak.
Ben gitmedim. Gidemedim. Kalamadım da ama.
Neden dedemden gizli? Dedem bizi sevmiyor değil mi?
İstemiyorum senin paranı.
İsteyeceksin. Ziraatı bitireceksin. Gelip çiftliğin başına geçeceksin.
Ona bir oda ver baba. Bir ev olsun.
Baba nereye gidiyorsun? İnsan büyüyünce hayalleri küçülür mü?